Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Lisa'nın solosundan küçük bir kısmın sızdırılması hakkında konuşacağız. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Lisa ve D J Snake ortak bir proje yapacaklar diye biliyorduk ve bu konu hakkında da bir video yapmıştım. Bu şarkı Lisa'nın solo albümünde mi olur bilemiyorum. Ancak D J Snake Instagram'da bir hikaye paylaştı. O hikayede de Lisa'yı etiketledi ve küçük bir ses kaydı paylaştı. Hadi o story'yi izleyelim.
Sway, sway all night with you.
Gördüğünüz gibi hem Blackpink hem de Lisa'nın Instagram hesabı etiketlenmiş. Ayrıca kaydın üstünde Lisa Cho yazıyor. Şarkının nakarat kısmının küçük bir bölümü olabilir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Video buraya kadardı. Seviliyorsunuz.